Portreler. Jorge Luis Borges. Yapay zeka aracılığıyla derleyen Avukat Turan İçli. 20. yüzyıl dünya edebiyatının en etkili yazarlarından biri olarak kabul edilen Jorge Luis Borges, 1899-1986, kısa öykü türünün imkanlarını genişleten, metafizik temaları modern anlatının merkezine yerleştiren bir edebiyat ustasıdır. Borges'in yaşamı hem entelektüel birikimi hem de görme yetisini kaybetmesiyle şekillenen yaratıcı dönüşümü açısından dikkat çekicidir. Kısacık öykülerle koskoca evrenler kurabilmesi onu edebiyat tarihinde benzersiz bir yere taşımıştır. Borges'in yaşam öyküsü. Borges, 1899 yılında Arjantin'in başkenti Buenos Aires'te entelektüel geleneğe sahip bir ailede dünyaya geldi. Hem İspanyol hem de İngiliz kökenli ailesi küçük yaşta iki dilli bir kültürle yetişmesini sağladı. Bu çok kültürlü ortam, Borges'in ilerideki yazarlık kimliğinin temel taşlarından birini oluşturdu. Çocukluğunda yoğun bir okuma alışkanlığı edindi. Özellikle İngiliz edebiyatı, mitoloji, felsefe ve ansiklopedik metinlerle ilgilendi. 1914'te ailesiyle birlikte Avrupa'ya taşındı ve Birinci Dünya Savaşı sırasında Cenevre'de yaşadı. Burada edebiyat üzerine çalışmalar yaptı ve çeşitli dillerde klasik eserler okudu. Avrupa yılları Borges'in modernist estetikle tanıştığı ve düşünsel olarak olgunlaştığı bir dönemdir. 1921'de Buenos Aires'e dönünce edebi çevrelerde aktif olarak yer almaya başladı. Şiir, deneme ve çeviri çalışmalarıyla ün kazandı. Kısa öykü türündeki büyük atılımı ise 1930'lardan sonra gerçekleşti. Borges, yaşamı boyunca kütüphanelerde, üniversitelerde ve kültürel kurumlarda görev aldı. 1955'te Arjantin Ulusal Kütüphanesi'nin müdürlüğüne getirildi. İronik biçimde tam da görme yetisinin büyük bir bölümünü kaybettiği dönemde.
Borges, 1986 yılında Cenevre'de hayatını kaybetti. Ölümüne kadar dünya edebiyatının yaşayan en büyük yazarlarından biri olarak saygı gördü. Görme engelli olma süreci. Borges'in görme engelliliği, ailesel bir miras olarak nesiller boyunca aktarılan bir retina hastalığının sonucudur. Babası da aynı hastalık nedeniyle yaşamının sonunda görme yetisini kaybetmişti. Borges'in görme yetisi gençliğinden itibaren giderek azaldı. 1938'de geçirdiği ciddi bir kaza ve ardından yaşadığı komplikasyonlar bu süreci hızlandırdı. 1950'li yıllara gelindiğinde neredeyse tamamen görme engelli hale geldi. Bu durum onu yazarlık kariyerini sona erdirmek yerine yeni bir yön verdi. Artık okuma ve yazma süreçlerini sekreterlerine, öğrencilerine ya da yakın çevresine dikte ederek sürdürüyor, belleğini ve zihinsel imgelerini daha yoğun kullanıyordu. Görme kaybı Borges'in eserlerinde labirentler, sonsuzluk, körlük, hafıza ve bilgi gibi temaların ağırlık kazanmasına yol açtı. Kendisi bu durumu, "Körlük benim için bir trajedi değil, bir tarz dönüşümdür" diyerek ifade etmiştir. Edebi değeri ve tematik yapısı. Borges, edebiyatın biçimsel ve düşünsel sınırlarını zorlayan, türler arasında geçişler yapan bir yazardır. Eserleri masalsı, felsefi ve metafizik nitelikler taşır. Onu özgün kılan temel noktalar şunlardır. A. Kısa öyküde devrim. Borges, kısa öyküyü yalnızca bir anlatı aracı olmaktan çıkarıp felsefi bir laboratuvara dönüştürmüştür. Ficciones ve El Aleph gibi kitapları modern öykünün temel taşlarıdır. B. Labirentler, aynalar ve sonsuzluk. Borges'in evreni tekrar eden ama her tekrarında farklı anlamlar üreten sembolik bir yapıya sahiptir. Labirentler, bilgi arayışının sonsuzluğunu, aynalar gerçekle yanılsama arasındaki ince çizgiyi temsil eder. C. Doğu ve Batı'nın buluşması. Borges, İslam felsefesi ve tasavvuftan Batı epistemolojisine kadar geniş bir kültürel coğrafyayla ilişki kurdu. Binbir Gece Masalları Borges'in favorilerindendi. Hatta bu eserin Batı'ya etkisi üzerine önemli çalışmalar yaptı.
D. Felsefi edebiyatın ustası. Zaman, kader, benlik, rüya ile gerçeklik arasındaki sınırlar onun eserlerinin merkezi sorularıdır. Borges, hikayeyi fikir için bir araç olarak kullanan nadir yazarlardandır. 4. Dünya edebiyatına katkıları. Borges'in dünya edebiyatındaki etkisi olağanüstüdür. Katkıları şu başlıklarda öne çıkar. A. Postmodernizmin öncülerinden biri. Jean Baudrillard'den Umberto Eco'ya kadar pek çok düşünür ve yazar Borges'in metinlerinden ilham almıştır. Onun kurgu için kurgu, oyunbaz metinler ve gerçeklik sorguları postmodern edebiyatın kapısını aralamıştır. B. Latin Amerika Boom hareketinin temel taşlarından. Gabriel García Márquez, Julio Cortázar ve Mario Vargas Llosa gibi yazarlar Borges'in açtığı yolu takip etmiştir. Her ne kadar Borges büyülü gerçekçilik yazmasa da bu akımın düşünsel temelini oluşturmuştur. C. Evrensel edebiyat referansı. Borges'in öyküleri 50'den fazla dile çevrilmiştir ve dünya üniversitelerinde temel metin olarak okutulmaktadır. Onun yarattığı anlatım biçimleri günümüz sineması ve dijital kültürde bile etkisini sürdürmektedir. D. Bilgi estetiği. Borges, ansiklopedik bilgiyi estetik bir yapıya dönüştüren nadir yazarlardandır. Kurgusal kitaplar, sahte kaynaklar, hayali ansiklopediler yaratarak edebiyata yeni bir oyun alanı kazandırmıştır. Sonuç: Jorge Luis Borges, yaşam öyküsü, entelektüel kapasitesi ve edebi yaratıcılığıyla 20. yüzyılın en özgün yazarlarından biridir. Görme engelliliği onun üretkenliğini azaltmak bir yana, eserlerinde yeni bir derinliğin oluşmasını sağlamıştır. Borges'in edebiyatı, insan zihninin sınırlarıyla oynayan, gerçekliği sorgulayan, bilgi ve hayal gücünü iç içe geçiştiren bir yapı sergiler. Kısa öyküde yarattığı devrim, dünya edebiyatının yönünü değiştirmiştir. Borges, bugün hala hem yazarlara hem de okurlara düşüncenin sonsuz labirentlerinde yeni yollar açmaya devam etmektedir.